Burası Seşa'nın süper güçleri alacağı yer. Buralarda bir yerde olmalı. Yükseldi artık. Hayır, bir şekilde Seşa'yı durdurmam lazım. Tanrım, onu durdurabilmek için güç ver bana. O bizim güçlerimizi hiç hak etmiyor. Yüce Tanrım. Seşa ağırlığın altında ezildi ve öldü. Bugün 100 yaşında bir yılan öldü.
Görüntüm ve vücudum tamamen değişti. Bugün kara yılan çok farklı. Ben bugün en güçlü, süper güçlü yılan oldum. Ben bir yılanım.
Sen çok yaşa süper güçlü yılan. Hey! Sen çok yaşa süper güçlü yılan. Hey! Sen çok yaşa süper güçlü yılan. Hey! Şekil değiştiren yılanlar içinde süper güçlere ilk sahip olan sensin. Seni tebrik ediyoruz. Çok yaşa. Dişi yılan çok yaşasın. Hey!
Süper güçleri almasına engel olamadım.
Beni durdurmaya çalışan yılanın Shivangi olduğuna eminim. Yılan korkudan kaçtı. Şimdi artık Seşa'yı durdurmanın ne demek olduğunu sana göstereceğim Shivangi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.